Ben şu soğuk mezar taşına oturacağıma senin dizine otursaydım. Saçımı okşasaydın. Geçecek be oğlum deseydin. Hani geçen geldiğimde demiştim ya. Kalbim soğumadı diye. Yaktığım ateşin ortasında kaldım be anne. Yandım. Bittim. Nefes bile alamazken ben bu acıyla nasıl yaşayacağım? Bak şurası. Tam şurası kül oldu anne. Ben bir masumun kanına girdim. Boğazıma bir el yapıştı. Bırakmıyor. Uyutmuyor. Güldürmüyor yaptıklarım ama öldürmüyor da anne. Öyle bir cezanın içine düştüm ki. Araftayım anne. Ne yaşıyorum, ne öldüm. Hani analar evlatlarını ne yaparsa yapsın affedermiş ya. Sen de beni affet be annem. Affet ne olur. Çünkü bu aklım kalbime söz geçiremiyor. Affet annem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.